Sene 1803. Japonya'nın doğu kıyısındaki Hitachi eyaletinde sıradan bir gündü. Balıkçılar kıyıda her zamanki işleriyle uğraşırken enteresan bir gemi kıyıya vurdu. İşte bugün size 220 yıl önce kıyıya vurduğu söylenen bu geminin hikayesini, yani Utsuro-bune efsanesini anlatacağım. Utsuro-bune Japonca içi boş gemi demek. Bu hikayenin ilk olarak 3 Japon kitabında geçtiği tespit edildi. Toen Shosetsu, Hyoryu Kishu, Ume no Chiri. Her üç kitaptaki açıklamalar benzerlik taşıdığı için aynı tarihsel kökene dayanıyor olabileceği düşünülüyor. Hikaye 18-20 yaşlarında çekici bir genç kadının 1803'te bu içi boş gemiyle sahile vurmasıyla başlıyor. Hikayenin tamamını 1800'lerden kalan bu eski kitaplardan ikisinden okuyalım. 22 Şubat 1803'te Hitachi eyaletindeki Harayadori sahilinde balıkçılar suda sürüklenen bir gemi gördü. Merakla gemiyi karaya çektiler. Gemi 3.30 metre yüksekliğinde, 5.45 metre genişliğindeydi. Üst kısmı kırmızı kaplamalı gül ağacından yapılmış gibi görünüyordu. Alt kısmı ise muhtemelen keskin kenarlı kayalara karşı korumak için tunç levhalarla kaplıydı. Üst kısmında cam veya kristalden yapılmış parmaklıklarla kaplı ve bir tür ağaç reçinesiyle tıkanmış birkaç pencere vardı. İçi boş geminin şekli ahşap bir pirinç kasesini andırıyordu. Pencereler tamamen şeffaftı ve balıkçılar şaşkınlıkla içeri baktı. Utsuro Bune'nin içi bilinmeyen bir dilde yazılmış metinlerle kaplıydı. Balıkçılar geminin içinde iki çarşaf, 3.6 litre su dolu bir şişe, biraz kek ve et gibi malzemeler buldu. Balıkçılar sonra 18 veya 20 yaşlarında olduğunu tahmin ettikleri güzel genç bir kadın gördü. Kadın 1,5 metre boyundaydı. Saçları ve kaşları kızıldı ama saçları yapay beyaz uzantılarla uzatılmış gibiydi. Kadın pembemsi bir tene sahipti. Bilinmeyen kumaşlardan uzun ve pürüzsüz giysiler giyiyordu. Kadın konuşmaya başlayınca kimse onu anlamadı. O da balıkçıları anlamıyor gibiydi. Bu yüzden kimse ona nereden geldiğini soramadı. Gizemli kadın arkadaş canlısı ve nazik görünse de tuhaf davranıyordu çünkü soluk renkli malzemeden yapılmış ve yaklaşık 60 santimetre boyutunda kare şeklinde bir kutu tutuyordu. Tanıklar ne kadar nazik ve ısrarcı olursa olsun kadın kimsenin kutuya dokunmasına izin vermiyordu. Köylülerin kadının kim olabileceğine dair teorileri de vardı. Yaşlı bir adam şöyle bir fikir ortaya attı. Bu kadın kendi memleketinde evlenmiş yabancı bir diyarın prensesi olabilir. Ama evlendikten sonra bir kasabalı ile ilişkisi olunca bir skandala yol açmış ve aşığı cezalandırılmak üzere öldürülmüştür. Prenses normalde çok sevildiği için evden sürüldü. Bu yüzden ölüm cezasından kurtuldu ve Utsuro Bune için de kaderine terk edildi.
Kadını ve teknesini araştırmak çok paraya ve zamana mal olacaktı. Kasaba halkı korkmuştu. Balıkçılar Utsuro-bune'yi tamir etti, kadını içine yerleştirdiler ve okyanusa sürüklenmesi için ayarladılar. Hikayenin en ayrıntılı anlatıldığı kitap bu. Kitabın yazarı sadece yazmakla kalmamış, bir de geminin tasvirini çizmişti. Bahsi geçen gemi çizimine bakınca biraz denizaltıyı andırıyor. Çünkü üstü açık, bildiğimiz gemi tasarımlarına benzemiyor. Saçındaki beyaz uzantı da büyük ihtimalle saçına taktığı bir kumaş, tüy ve benzeri bir şey olabilir. Ve gördüğünüz gibi kasaba halkı anlamadıkları bir şeyle karşılaştıkları için kendi bilgileri doğrultusunda kafalarında bir hikaye kurguluyor ve olayı zamanın koşullarına göre değerlendiriyor. Hatta kutunun içinde sevgilisinin kesik başı olabileceğini de öne sürüyorlar. 24 Mart 1803'te Hitachi eyaletindeki Harato no Hama sahilinde garip bir gemi kıyıya vurdu. Tanıklara bir pilav tenceresini hatırlattı. Orta kısımda geminin tüm çevresini kaplayan kalın bir bordür vardı. Siyaha boyanmıştı ve dört yanında dört küçük penceresi vardı. Pencerelerde parmaklıklar vardı ve bunlar ağaç reçinesiyle tıkanmıştı. Geminin alt kısmı en yüksek batı kalitesinde demirden yapılmış gibi görünen tunç levhalarla korunuyordu. Geminin yüksekliği 3,33 metre, genişliği 5,41 metreydi. Gemide 20 yaşında bir kadın bulundu. 1,5 metre boyunda ve cildi kar kadar beyazdı. Uzun saçları sırtından aşağı doğru düzgünce salınıyordu. Yüzü tarif edilemez bir güzelliğe sahipti. Kadının elbisesi bilinmeyen bir tarzdaydı ve kimse daha önce görmemişti. Bilinmeyen bir dil konuşuyordu. Elinde kimsenin dokunmasına izin verilmeyen küçük bir kutu tutuyordu. Geminin içinde tarzı ve kumaşı bilinmeyen, alışılmadık derecede yumuşak iki halı bulundu. Kek, yoğrulmuş hamur ve et gibi erzak vardı. Kimsenin tanımlayamadığı süslemelerle güzelce dekore edilmiş bir de fincan bulundu. Bu hikaye zamanla o kadar çok yayıldı ki anlatılanların gerçekliğini araştırmak için bilimsel olarak da pek çok kez incelendi. Utsuro-bune olayının ilk kapsamlı tarihsel araştırmaları 1844'te yine hikayenin ilk geçtiği kitabın yazarı Kyokutei Bakin tarafından yapıldı. Kyokutei, Rusya'dan görülen ve duyulan şeylerin kayıtları adlı bir kitaba atıfta bulunuyordu. Kitap geleneksel Rus kıyafetlerini ve saç stillerini anlatıyor ve saça beyaz pudra sürülmesi gibi popüler bir gelenekten ve ayrıca birçok Rus kadınının efsanedeki kadına benzer şekilde doğal kızıl saçlı olduğundan bahsediyordu.
Kyokutei, Utsuro-bune olayındaki kadının Rus kökenli olabileceğini öne sürmüştü. Hikayelerin yalnızca küçük ayrıntılarda farklılık gösterdiği için birbirine benzediğini yazmıştı. Ayrıca teknenin içinde ve üzerinde bulunduğu iddia edilen egzotik sembollerin kökenini de sorgulamıştı. Konuyu araştırmaya başlamadan önce kıyıya vuran bir İngiliz balina avcısının teknesinde de benzer işaretler gördüğünü söyleyip kadının bir Rus, İngiliz ve hatta Amerikan prensesi olup olmadığını dile getirmişti. 1925'te ve 1962 yıllarında etnolog ve tarihçi Yanagida Kunio da Utsuro-bune efsanesini araştırmaya karar verdi. Tarihçi Japonya'da erken zamanlardan beri dairesel teknelerin hiçbir zaman alışılmadık bir şey olmadığına dikkat çekiyor, sadece camdan yapılmış pencereler ve pirinç koruyucu plakalar gibi batıya has detayların Utsuro-bune'yi egzotik gösterdiğini söylüyordu. Ayrıca Utsuro-bune tarzı çoğu efsanenin birbirine çok benzediğini de fark etmişti. Birileri yuvarlak bir teknenin içinde garip bir kadın buluyor, onu kurtarıyor ve tekrar okyanusa geri gönderiyordu. Tarihçi ayrıca cam pencereleri olan çelikle güçlendirilmiş bir Utsuro-bune tanımınınsa sonradan eklendiğini, bahsi geçen geminin yuvarlak, normal, ahşap bir tekne olduğunu varsayıyordu. Yıllar geçip teknoloji ilerledikçe Utsuro-bune'nin çizimleri daha farklı şeylere benzetilmeye başlandı. Mesela UFO'lara. Tokyo'daki Gifu Üniversitesi'nden Japon bilgisayar ve elektronik mühendisliği profesörü Dr. Kazuo Tanaka 1997'de orijinal metinleri inceledi ve günümüzde Utsuro-bune ile modern UFO gözlemlerinin karşılaştırılmasının abartılı olduğu sonucuna vardı. Efsanelerdeki Utsuro Bune'nin asla kendi başına uçmadığına veya hareket etmediğine ve olağanüstü teknolojilere dair herhangi bir işaret göstermediğine dikkat çekti. Su üzerinde hareketsizce sürükleniyordu. Tanaka, Utsuro-bune efsanesinin folklor ve hayal gücünün edebi bir karışımı olduğu sonucuna vardı. Doktor Tanaka metinlerde geçen Haratonohama ve Harayadori adlı yer isimlerinin ise hayali olduğunu düşünüyordu. Yanagida ve Tanaka, kadının tuhaf Avrupalı görünümü, Utsuro Bune'nin üst kısmı ve bilinmeyen yazıları baz alarak efsanenin 1603-1867 yılları arasını kapsayan Edo dönemi halkının dış dünyaya karşı korkusunun bir tezahürü olduğu görüşünü savundu. Onlara göre mahsur kalmış bir kadını Avrupalı niteliklerle donatmak, insanların Batı dünyasının, özellikle Kuzey Amerika ve Büyük Britanya'nın kötü kültürel etkilerinden ne kadar korktuklarını gösteriyordu. Bilimsel açıklamalar böyle. Ufolojide ise Utsuro-bune efsanesi metinlerdeki orijinal gemi çizimleri ile 20. yüzyıl uçan daire açıklamaları arasındaki benzerliklere dayanarak üçüncü türden belgelenmiş bir yakın karşılaşmanın erken bir vakası olarak tanımlanıyor. Bazı ufologlar Utsuro Bune'nin tanımlanamayan bir batık nesne olabileceğini öne sürüyor. Bazı ufologlarsa Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri tarafından kullanılan İngiltere'deki Rendelsham orman olayında bildirilen sembollerle benzer olduklarını öne sürdü.
Utsuro-bune'nin UFO olduğunu savunanlar dünya dışı bir karşılaşmanın kanıtı olarak kadının elinde tuttuğu kutunun yanı sıra fiziksel görünümüne ve sıra dışı kıyafetine de işaret ediyor. Rendelsham olayı nedir diye merak eden varsa kısaca özetleyeyim. İngiltere bilgi edinme hakkı ile ilgili yasalar çerçevesinde 2008 yılı itibariyle elindeki UFO bilgilerini kademeli olarak kamuoyuna açıkladı. Rendelsham Ormanı olayı ile ilgili belgelere göre ise 1980'de Amerikan üssü girişinin dış tarafında ormanlık kesimde olağan dışı ışıklar rapor edilmişti. Raporda bahsi geçen albay Charles Halt, üçgen metalik bir cismin bütün bir ormanı beyaz bir ışıkla aydınlattığını iddia etmişti. Ertesi gün bölgede inceleme yapan uzmanlar yerlerde iz ve radyasyon tespit etmişti. Ancak İngiliz hükümetinin raporlarında yapılan incelemeler sonrası bir güvenlik sorunu olmadığı sonucuna varıldığı yazılıydı. Japonya'ya geri dönecek olursak, Utsuro-bune efsanesi yazılı olarak ilk kez kitaplarda 1803 yılındaki olayın görgü tanıkları baz alınarak bu şekilde yer almıştı. Ancak bu hikaye yüzlerce yıllık Japon mitolojisinde yer alan bazı hikayelerle benzerlikler de taşıyor. Mesela Ejderha Sarayı yani ryugo jo olarak bilinen efsane. Bu efsane denizin altındaki bir krallıkta yaşayan Otohime adlı bir prensesle yüzeyde yaşayan Urashima Taro adlı bir balıkçının hikayesini baz alıyor. Urashima Taro bir gün sahile vurmuş bir kaplumbağayı çocukların elinden kurtarır. Birkaç gün sonra kaplumbağa bir kez daha Taro'nun karşısına çıkar, ona teşekkür eder ve onu Ejderha Kralı'nın sarayına davet eder. Taro da meraktan kaplumbağanın sırtına atlar ve okyanusun dibine dalarlar. Onu Ejderha Kralı Ryuji'nin kızı Otohime karşılar. Taro orada birkaç gün onunla kalır ancak kısa süre sonra köyüne geri dönüp yaşlı annesini görmek ister. Bu yüzden ayrılmak için Otohime'den izin ister. Prenses onun gitmesine üzüldüğünü söylese de ona iyi dileklerini sunar ve ona Tamatebako adında onu zarar görmekten koruyacak ama asla açmamasını söylediği gizemli bir kutu verir. Taro kutuyu alır, onu oraya getiren aynı kaplumbağanın sırtına atlar ve kısa süre sonra deniz kıyısına varır. Eve vardığında her şeyin değişmiş olduğunu görür. Evi gitmiş, annesi ortadan kaybolmuştur ve tanıdığı insanlar hiçbir yerde yoktur. Urashima, Taro adında bir adamı yani kendisini tanıyan olup olmadığını sorar. Ona bu isimde birinin uzun zaman önce denizde kaybolduğunu duyduklarını söylerler. Böylece denizin dibine indiği günden bu yana 300 yıl geçtiğini fark eder. Kederden mahvolmuştur. Dalgın bir şekilde prensesin ona verdiği kutuyu açar ve içinden beyaz bir duman bulutu fışkırır. Aniden yaşlanır, sakalı uzayıp bembeyaz olur ve sırtı bükülür. Denizden prensesin hüzünlü tatlı sesi gelir. Sana o kutuyu açmamanı söylemiştim. İçinde senin yaşlılığın vardı.
Bu neredeyse 1500 yıllık efsanede bir nevi zaman atlamasından bahsedilmesi ilginç. Adam gittiği yerde birkaç gün geçiriyor ama dünyanın yüzeyinde 300 yıl geçiyor. Gördüğünüz gibi burada da yine gizemli bir kutuya sahip bir kadın denizde yaşıyor. Efsanede kaplumbağa olarak geçse de aslında kaplumbağa benzeri bir tekne olabilir. Yani Utsuro-bune'deki gibi bir gemi. Tabii ki bu bir efsane. Utsuro-bune hikayesi eski kitaplarda insanların tanık olduğu bir gerçek olay gibi aktarılsa da bu yüzlerce yıllık efsaneden de etkilenilmiş olabilir. Ya da bir bağlantısı da olabilir. Yani farklı zamanlarda Japon sahillerine gelen gemilerdeki kadınların hikayesi bir şekilde efsaneleşmiş de olabilir ama eski çağlarda kadınların tek başına gemide okyanuslara açılması ne kadar gerçekçi bilemiyorum. Eğer her iki hikaye ya da efsaneyi de bir zamanlar yaşanmış bir gerçeğin efsaneleşmiş hali gibi kabul edecek olursak, kadınların göklerden değil denizden geldiğine ya da denizlerin altındaki bir krallığın sakini olduğuna dikkat edin. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Utsuro-bune neydi?